Hepimizin hakkını kesti. Bu işin bir raconu vardır. Ulan sen Arsenik Cemal'sin de biz neyiz be? Allı pullu şarkıcı oğlanı mıyız? Nasıl kesersin istikakımızı? Ağalar ben derim ki, Cemal ortadan kalkmadan bize hayat yok. Bu yollar ya bize, ya ona.
Yarın toplantı bahanesiyle çağırırız buraya, müebbet Kamil'le Marul Hakkı çivilerler içeri girerken.
Tamam.
Çok ekmeğini yedim Cemal abinin. Sakın gelmesin toplantıya. Tahsin iti pusu kurduracak. Temizleyecekler onu. Allah aşkına haber ver abi.
Sağ ol, bu iyiliğini unutmayacağız.
Tabii.
Nereye gidiyorsun?
Affedersin, sıkıştım da.
Yapma. Yapma dedim. Görecekler, yapma. Yapma dedim. Yapma dedim.
Ne yapacağız abi?
Mahzendeki ineği çıkartın, onu götürün.
Hı hı.
Benim yerime onu temizlesinler. Birkaç gün sonra görüşürüz.
<laughs> Yamansın be abi, seninle başa çıkılmaz ha.
Hadi bakayım, hadi.
Gene geldi tavuk hırsızı.
Daha geçen hafta beş tavuk yürüttü.
Koş tüfeği getir.
Şş, dur lan çırpınma. Dur lan. Üstüme ne pisliyorsun eşşoğlu eşek?
Ha işte şurada. Bak çıkıyor.
Gel, gel. Gel lan. Gelsene ulan.
Ben mi?
Gel lan buraya.
Gel be!
Gel lan buraya.
Sadece birkaç saatliğine Cemal abinin yerine geçeceksin, o kadar.
Aha.
Yok arkadaş, anlamam ben.
Eh, sen bilirsin. Gelmezsen biz de kızı vururuz.
Hangi kızı?
Bankadaki sevgilini. <laughs>
Ya.
Peki gelirim.
Korkacak bir şey yok arkadaş. Ne derlerse terslemeyeceksin. Dikine dikine gideceksin. Böyle ağır bitirim pozunda, tamam mı?
Böyle mi?
Heh!
Küfür de edeyim mi?
Üf! Ana avrat dümdüz git be!
Oh!
Ne oluyor be?
Hiç küfür etmek olur mu lan?
Hı, ulan ne gerizekalı herifsin be! İş konuşmaya mı kalacak sanki? Daha bahçeden anlayacaklar herifi ha!
Kimi anlayacaklar? He?